Merhaba, ben Berrin Çiçek. SMA tip 1 ölümcül kas hastası olan 5 aylık Aslı Çiçek'in annesiyim. Malatya Doğanşehir Söğüt Köyü'nde yaşıyoruz. Hastaneye uzaklığımız maalesef 2,5 saatlik bir süreç ve evladım ölümcül olarak geçen bu hastalıkla mücadele ediyor. Şu an 5 aylık oldu. Yurt dışında bir gen tedavisi var. 28 milyon ücreti var. Evladımın bu ilacı alabilmesi için valilik onaylı bir kampanya başlattık ve kampanyamız şu an %9 seviyesinde. Bu cihazları defalarca gün içinde evladım kullanıyor. Ve ben Aslı'ma bu uygulamaları yaparken içim gidiyor. Sizlerin yardımına, desteğine ihtiyacımız var. Maalesef SMA'nın son evresi entübe ve boğazdan 7-8 tane cihaza tamamen bağlanması. Bu demek ki tamamen elektrik. Ve bulunduğum ortam dolayısıyla elektrik kesintisi çok fazla. Ben hiç kimseden ev istemiyorum, araba istemiyorum. Sadece evladım yaşasın diye mücadele ediyorum. Lütfen bu mücadelemde de sizlerin desteğine, yardımınıza ihtiyacım var. Lütfen Aslım için sizden destek bekliyorum.